Merhabalar değerli arkadaşım, 57 ile yine karşındayım. Burada bileşke fonksiyonun biraz daha farklı uygulamalarına devam edeceğiz. Hazır mısın? Hadi bakalım, iyi dersler. İkimize de sana iyi seyirler gelsin. Birinci soru. Ne demiştik? Bu da bir aslında buna da gx gibi bir fonksiyon diyecek olursak bu da yani f'te gx gibi bir ifade olmuş oluyor değil mi? İçinin türevi çarpı türevinde aynısı demiştik bu ifadenin türevine. İçinin türevi çarpı türevinde aynısı demiştik. Değil mi? O zaman hemen bunu yazalım. İçinin türevi 3 çarpı türevinde aynısı yani 3x eksi 1. Bu kadar. Eşittir. Sol tarafın türevini alalım. Sağ tarafın türevini alalım eşitliğin. 6 pardon 6 nereden geldi yahu? 3x kare artı 4x değil mi? Üst başa indi. Dereceyi bir azalttım. Üst başa indi. Dereceyi bir azalttım. Bu gitti. Tamam. Bizden istediği şey 5. Yani şunun içinin 5 olması gerekiyor. O zaman 3x eksi 1 5 ise x eşittir 2 çıkacaktır. X gördüğüm yere 2 yazarsam 3 çarpı f'in türevinde 5. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2'nin karesi 4 kere 3 12 artı 8. Burası 20 mi? F'in türevinde 5 eşittir 20 bölü 3'tür. Birinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Geldik ikinci soruya. Yine türev alıyoruz. İçinin türevi çarpı türevinde aynısı hikayesi. Yine aynı hikaye bu. 2 çarpı içinin türevi çarpı f'in türevinde 2x artı 3. O da eşittir. İkinci sağ tarafın türevi 3x kare eksi 4x. Bu kadar. Şimdi eksi 1 istediğine göre 2x artı 3'ü kaça işlememiz lazım? Eksi 1'e. Buradan 2x eşittir eksi 4. X eşittir eksi 2 yapacaktır. O zaman 2 çarpı f'in türevinde eksi 2. Pardon, x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak eksi 1 mi yapıyor? Eksi 1 eşittir. X gördüğümüz yere eksi 2 yazıyoruz. 12 değil mi burası? 3, eksi 2'nin karesi 4 kere 3 12 artı 8 mi yapıyor? 20. Hay hay, f'in türevinde eksi 1 eşittir. 20 bölü 2'den 10 mu yapacaktır? O zaman ikinci sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Geldik 3'e. Fog. Çok güzel. Ve F'de 0 istenmiş. O zaman şöyle düşünelim mi? F'de gx'ti değil mi bu? Neymiş? X kare eksi 4x artı 5. Biz bu ifadenin türevini alalım. Türevini alalım. Çünkü bu ifadenin türevini alırsak ancak f'nin türevindeki ifadeyi yakalayacağız. İçinin türevi yani gx'in türevinde x çarpı f'in türevinde gx gelecektir. Hay hay. Bu da 2x eksi 4 mü yapıyor? X karenin türevi 2x eksi 4x'in türevi 4 eksi 4 sabitin türevi yok.
Şimdi gx'in türevi nedir değerli arkadaşım? G üssü x eşittir 5'tir değil mi? Evet, doğrusal fonksiyon eğimine veriyor türevini aldığın zaman 5 çarpı. Şimdi bunun içinin neye eşit olması isteniyor? 0'a. Yani gx'in 0'a eşit olduğu nokta nedir? 5x artı 10 0'a eşit ise x eşittir eksi 2'dir. Değil mi? O zaman x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak f'in türevinde 0, yani g'de eksi 2, o da 0 yapar ki f'de 0 yazıyoruz. 2 çarpı x gördüğümüz yere eksi 2 yazmıştık. Eksi 4. Bu da f'in türevinde 0 eşittir. Eksi 4, eksi 4 daha eksi 8 bölü 5 yapacaktır. Bu da 3. sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu gösterir.